İstekler sizden, şarkılar bizden programına hoş geldiniz. Bugün günlerden 24 Nisan. Bugün Berlin'in sevilen, spor camiasına sevilen, özel hayatta sevilen Orhan Özgündüz'ün cenazesindeydim. Kendisi bir rahatsızlığı vardı. Vefat etti, aramızdan ayrıldı. Şu anda da görüyorsunuz zaten fotoğraflarını, cenazenin bölümleri de görüyorsunuz. Yani ben çok seviyordum. Bizim ortak yanımız benim rakibim de. Ben TÜBİX oynarken Hür Türkiye'de falan çok karşılaştık. Hatta Hür Türkiye'nin yaşlar takımında oynayanlardan ilkiydi. Uzun zaman hatta takımları çalıştırdı falan. Ama benim başka bir özelliğim kendisiyle muhafız gücünde, Ankara Muhafız Gücü'nde futbol takımı vardı. Ben oradaydım. O benden bir dönem önce yapmış. Yani bir sene önce yapmış. Oradan da tanışıklığımız vardı. Son yattığı dost elindeki huzur evinde de gördüm. O da yaşlar evinde de görmüştüm. Kendisini saygı ve sevgiyle anıyorum. Gittiği yer nurlar içinde olsun. Yayınımız devam edecek ama ben bu cenazede bir olayı gördüm. Belki bu konuda bana yardımcı olursunuz. Bilmiyorum. Bu konuda aydınlatırsanız sevinirim. Cenaze defnedildi. Dualar okunduktan sonra hocaya para verdi. Hoca da böyle çaktırmadan aldı. Görüntülerimde var. Onu isterlerse gösteririm yani. Bu işi yani tabii ki bu adamlar çok seviyor. Ekstradan 2-3 tane böyle günde cenaze olsa 50 lira, 100 liradan olsa 300 lira temiz para. Cenazenin defin işlemleri için belli bir para alıyorlar. 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira. Bu defin işlemleri içerisinde hocanın cenaze okuma parası da dahil mi değil mi? Eğer dahilse niye hocalar para alıyor? Hadi gönlünden geçti de ver. Hayır, olur mu ya gönlünden geçti? Resmen orada. Hatta alırken de saklı aldılar. Ben de görüntüler var. İsterlerse de sunabilirim. Bu konuda yardımcı olursanız sevinirim. Hocaların defin işlemlerinde, hocaların defin işlemlerindeki duaları defin işlemlerindeki ücretin içinde mi değil mi? Yoksa iyi para. Biz burada bir saatte de çene tüketiyoruz. İnsanlara bir şey veriyoruz ama gerçi bizim yaptığımız parayla ölçülmez. Ayrı mesele. Evet, geldik bugünkü isteklerin ilk bölümüne. Evet, soyadı değişmiş bakayım. Evet, Nazan ve Cemal Düz'den bir istek var. Nazan Düz bizim eski Nazan Cevher. <laughs> Evlenmiş, Düz soyadını almış. O da güzel bir istekte bulunmuş. Şimdi onu size vereceğiz. Daha sonra tekrar burada olacağız. İkinci bölümde bir değişiklik yapacağız. Bakalım sizlere beğenecek misiniz? Biliyorsun program içerisinde evrim içerisinde evrim yapıyoruz. Yenilikler yapıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Bakalım ne olacak. Evet. Nazan Cevher, Nazan Düz'ün isteğini dinliyoruz hep beraber.
Biraz denize bakmalı insanın bir gözü. Biraz yeşile, ormana. Güneş yalamalı yüzünü her sabah uyandığında. Rüzgar okşamalı saçlarını. Kahve kokmalı odaları buram buram. Çocuk kıkırtılarıyla dolmalı kulağı. Huzura uyanmalı her sabah. Huzurla başlamalı her yeni güne. Bir sevdiği olmalı insanın. Ruhunu, kalbini, bedenini teslim edebildiği, korkmadan sırtını dayayabildiği, aklına düşünce yüzünü güldüren. Biraz kıskanmalı, biraz korkmalı kaybetmekten. Ama bilmeli ki kendine aittir. Korkusu da şüphesi de insanın. Güvenle sevmeli, güvenle vermeli kendini. Bir eli sanata değmeli insanın. Bazen bir fırça darbesiyle, bazen bir kalemle harikalar yaratabilmeli. Ya da kendini koymalı ortaya. Eliyle, diliyle, bedeniyle sevdirmeli sanatını. Bir evladı olmalı insanın. Kendini yansıtan, karakterini yansıtan, sevgisiyle, emeğiyle ilmik ilmik ördüğü, gözünden, gönlünden sakınarak, severek büyüttüğü. Bir dostu olmalı insanın. Yıllarca görmese de, konuşmasa da, bilmelisin bir nefes uzaklığında sana. Koşmalı canın yandığında, beklentisiz, çıkarsız. Seni sen olduğun için sevmeli. Her şey bir yana, güzel insan olmalı insan, güzel insan. Yüreği sıcacık olmalı, taze bahar dalları gibi. Sevgi ekmeli elleri değdiği her yere. Güven kokmalı her sözü, güven vermeli. Çok teşekkür ederiz sevgili dostlar. Ben ve eşim Cemal Düz, ben Nazan Düz. Sizlere kısa bir şiirle eşlik ettik. Sevgili Tevfik abimiz bugünlerde bize çok güzel bir program hazırlamış. Kendisine sevgilerimizi iletiyoruz ve arşivinden güzel bir parça istiyoruz. Hepinize koronasız sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Biz de şimdi Nazan Cevher'in, Nazan Düz, biz nasıl ağzımıza alışacak artık. Nazan Düz'ün isteğiyle yerine getiriyoruz. Ben de o zaman ona şiirli bir şarkı hediye ediyorum. Türkiye hediye ediyorum. Odam kireç tutmuyor. Yüksel Gidiklioğlu'na.
Bir de Tonmeister arkadaşımız buralarda mı? Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Odam kireç kumunu karmayınca, sevda başta gitmiyor, yar ile yatmayınca. Baba ben derviş miyim, hırkamı giymiş miyim? Evet. Ben sevdim eller aldı, baba ben ölmüş müyem? Şimdi ben sevdim.
Yangınlar, kahpe fakları, korku çığlıkları, lehirin selleri, aç yırtıcılar, suyu zehir bıçaklar ortasındasın vay vay. Bir cana, bir de başa kalmışsın. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy, sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yanlı kimin yurdu? He canım, çiçek dağı, kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez, vurur alnımın şakına, vurur çakmak taşı kayalarıyla küfrünü medetsiz munzur. Şah Murat suyu kan akar. Ve ben şairim, namus işçisiyim yani, yürek işçisi, korkusuz, pazarlıksız, külelenmemiş. Ne salkın bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy, sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bıçkılanmış dal gibi ayrı düştüğüm, ömrümün sebebi ustam, sevgilim, yaran derine gitmiş fitil tutmaz bilirim. Ama hesap dağlarladır, umut dağlarla, düşün. Uzay çağında bir ayağımız, hançarı kıl çorapta olsa da biri düşün. Olasılık, atom fiziği ve bizi bizeden amansız sevda. Atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları gülleri için, her birinin ayva tüyü çilleri için koymuş postasını, görmüş nesini, he canım sen getir üstünü. Oy havar, Muhammed İsa aşkına, yattığın ranza aşkına, dey dağları un eder Ferhad'ın gürzü. Benim de boş yanım, hançer yanımı ve zulamda kan, ter içinde asi. He desem koparacak dizginlerini yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy, sevmişem ben seni. Ahmet Arif. Odam kireç tutmuyor, kumunu karmayınca. Mayınca.
Sevdam baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Sevda baştan gitmiyor, sarılıp yatmayınca. Teşekkür ederiz efendim. Ağzınıza
İkinci isteğimize geçmeden önce istek parçalarının biraz dolu dolu olduğu zaman daha güzel oluyor. Nazan'ın şiir okuması gibi, ne bileyim birisinin saz çalıp türkü söylemesi gibi. Uzun olunca biraz dolu oluyor. Bir de direkt şimdi Anteplioğullarından çalışan personelin birisi istek istemiş ama adını soyadını vermemiş. Ben de şey yapmadım yani gelmiştir diye. Artık ona gitsin, o kendisini burada izliyorsa. Hemen şu isteği deyip de geçmek olmasın dedim. Bizim bir projemiz var, olursa iyi olacak. Biz dergimizin sayfalarını YouTube üzerinden okumak istiyoruz. Yani günde 2 sayfa diye bir planımız var. Bazı eksiklerimiz o gelsin diye. Ben bunun bilgi denemesini yapacağım. Böyle kısa istekler karşısında bir iki bölüm okuyacağım. Şöyle küçük küçük. Hem siz seveceksiniz hem güleceksiniz. Bir iki tane ayarladım. Çok güzel. Hele bir tamirhane var. O süper. Onu okuyacağım. Ondan sonra istek parçasına geçeceğiz. Anlaştık? Gözlüğümü de taktım. Şöyle de önüme alayım ki. Şimdi dergi için yaptığım çalışmalardaki kitaplardan bir tanesinde doktor arabasını tamir için tamirhaneye gidiyor ve diyor ki oto tamircisine, yahu biliyor musun senin bir saatlik ücretin benim aldığımdan fazla demiş. Tamirci tabii ki öyle olmalı diye cevap vermiş. Siz Adem ve Havva'dan beri değişmeyen bir modelle çalışıyorsunuz. Oysa bizler her ay değişen model ve sistemleri öğrenmek durumundayız demiş. <laughs> Bence de haklı. Bir de yeni çıkan arabalar için en çok ilgilenenler hırsızlarmış. Arabanın bütün tekniklerini öğrenmek için. Evet, doktora geçen bir anı bir de şurada ayarlamıştım. Dur bakayım. Evet. Bu da güzel bence. Bunu dinleyeceğiz. Daha sonra istek parçası. Böyle güzel, böyle okuyacağız artık. Sizler de en azından bir dağarcığınıza bir şey girebilir belki. Orta yaşlı bir kadın evde boya ve badana yaptırırken kocası akşam işten eve geldiğinde yanlışla yatak odasının kapısının tam ortasına elle tutunca leke oluşmuş. Adam eve geliyor, yatak odasının kapısını tutuyor ama orası boyalı, leke tutmuş. Ertesi gün boyacı işe başlamadan evvel evin hanımı boyacının yanına gitmiş. Ustacığım, birlikte yukarı yatak odasına gidelim demiş.
Dün gece eşimin ellediği yeri sana göstermek istiyorum. Aman abla diye cevap vermiş boyacı. Dünya kadar işim var. Vaktim de kısıtlı, sen en iyisi bana bir çay koy. Vallahi daha çok hayra geçer demiş. Kocasının ellediği yerini tabii adam yanlış anlamış. O ayrı mesele. Böyle böyle ufak ufak şeyler soracağız. Şeylerden kısa olanlardan. Evet. İki arkadaş konuşuyorlar. Birincisi, biliyor musun demiş. 23 yıldır evliyim ve hala ilk kez birlikte olduğum kadına aşığım. Harika bir şey bu diye cevap vermiş arkadaşı. Evet demiş adam. Ve birden ciddileşerek, aman ne olur karıma söyleme, duyarsa öldürür beni. Evet, şimdi isteğimize geçiyoruz. Bakalım ne istemiş ve arkasında istek parçası geliyor. Daha sonra burada veda edeceğiz sizlerle.
Merhaba Tevfik Bey. Kolay gelsin. Umarım iyisinizdir. Bir istekte bulunmak istiyorum. Koray Avcı'dan seçimi size bırakıyorum. İyi yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Güvenemem servetime, malıma. Umudum yok bugün ile yarına. Toprak beni de basacak bağrına. Adaletin bu dünya, ne yer verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu dünya, ne yer verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Hoş geldiniz. Ne insanlar gelip geçti kapından, memnun gelip giden var mı yolundan? Kimi fakir, kimi ayrılmış yarinden. Beraber adaletin bu dünya. Ölürüm o dillere, ölürüm. Adaletin bu dünya, ne verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Kimi Mecnun gibi dağda dolaşır, kimisi de ölüm yok gibi çalışır. Harika olmuş. Kimi Metin Siz kimi milyonlara karışır. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Bir daha istiyorum. Adaletin bu mu dünya? Kendiler de Mete Çakır. Alkışlara da gelsin. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya, iyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok ol. Düştüm mahpus damlarına, öğüt veren çok ol. Toplasan o öğütleri buradan köye yol ol. Toplasan o öğütleri buradan köye yol ol. Ana baba bacı kardeşler gününde ol. Ana baba bacı kardeş. Namus belasına kardeş döktüğümüz kan bizim. Neredesin ben de? Hep bir halı turhallıyız biz bize benzeriz. Hep bir halı turhallıyız biz bize benzeriz. 100.000 kere tövbe der gene şarap içeriz. 100.000 kere tövbe der gene şarap içeriz. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. At bizim, avrat bizim, silah bizim, şan bizim. Namus belasına kardeş yatarız zindan bizim. Namus belasına kardeş verdiğimiz can bizim. Namus belasına kardeş. Verdiğimiz can bizim.
Bugünkü programımızın sonuna geldik. Yarın tekrar sizlerle beraber olmak istiyoruz. Bu okuma işlemi benim hoşuma gitti. Siz şu anda belki gülmezsiniz ama videoyu geri alıp esprileri dinlediğiniz zaman daha çok hoşunuza gidebilir. Yarın bakalım kimlerle görüşeceğiz, kimler ne olacak. Biraz katılımcı olun. Telefon numaralarımızı görüyorsunuz. Bizi arıyorsunuz. WhatsApp üzerinden istediğiniz şarkıyı, isteğinizi söylüyorsunuz. Önünde şiir okuyabiliyorsunuz. Bir şeyler yapabiliyorsunuz. Çocuğunuz şiir okur. Ailecek bir araya gelirsiniz. Biz Dağ Devren ailesi olarak sizden şunu istiyoruz ama öncelikle anneme babama falan biraz katılımcı olun, katılımcı olun, katılımcı olun. Hanım duymuyor. Duysa kızar bana. Söyleme diyor herkese. Söyleyeceğim, ne yapayım. Başka türlü olmuyor. Yarına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.